Sevgili Gündem Kıbrıs izleyicileri, Kuzgun Sokakta'nın bu haftaki bölümünde vatandaşımıza aşk mı yoksa para mı soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Aşk mı, para mı?
Para mı aşk mı?
Para. <laughs> Aşk mı önemli, para mı önemli kızlar?
Para.
E para ama bir saniye, para bir saniye, para aşksız olur mu?
Olur. Aşk karın doyurmuyor.
Aşk karın doyurmuyor. Yaşınız itibariyle aşk demenizi bekliyordum ama siz para, para dediniz.
<laughs> Hayır. Mantık düşünüyoruz biz.
Mantık düşünüyorsunuz.
Evet.
Peki aşksız yaşanabiliyor mu?
Yaşanır.
Ne kadar, nereye kadar?
Gittiği kadar. Bir hayır gelmiyor aşktan.
Öyle mi?
Evet.
Dilimiz yandı gibi hissediyorum.
Bayağı iyi yandı.
Bayağı yandı değil mi? O zaman size ben e, bol aşklı günler, gerçek aşklı günler ve bol paralı kazançlı günler diliyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Teşekkürler, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Size göre para mı, aşk mı?
Para olmazsa aşk da olmaz.
Aşk apayrı, para apayrı değil mi sizce?
Tabii ki öyle ama şu devirde e, sadece kuru kuru aşk yaşanmıyor. Yaşanmıyor.
Tamam, aşk için paranın elzem olmasını biraz açabilir misiniz? Aşkta para nerede lazım?
Her yönde lazım.
Açalım.
Yani düşünün, bir erkek olarak e, sevdiğin bir kadına bir hediye almak istiyorsun ama cepte para yok. Cepte para yok. O kadını nasıl mutlu edersin? Tabii kadınlar çok paraya bakmıyor. Yani duygusal olarak baktıkları için çok paraya bakmıyor. Ama erkekler mental olarak düşündükleri için, parayı daha çok sevdikleri için sevdiklerini güzel hediyelerle ödüllendirmeye çalışıyorlar.
Yani aşkı parayla mı satın alıyorlar?
Erkek milleti biraz öyle. <laughs>
Sizlere göre para mı, aşk mı?
Aşk.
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 Peki e, aşk parasız aşk olur mu?
Olur.
Nasıl oluyor?
Aşk çünkü elle tutulabilen bir şey değil. Satın alamazsınız. Dolayısıyla para olmadan da aşk olabilir diye düşünürüm. Bence aşk maneviyat olduğu için daha daha güzel şeyler yaşanabilir. Parayı bulması da kaybetmesi de çok zordur. Aşk daha güzel bir şeydir diye düşünüyorum, bilmiyorum.
Yani şunu anlayabiliyor muyuz bu söylediğinizden? Ee, parayla saadet de olmaz, aşk da olmaz.
Evet. Parayla aşk asla alınamaz. Aşk hissedilen bir şeydir. Para isteyerek kazanılabilen, kaybedilen bilinen bir şeydir. Dolayısıyla aşk içten gelen bir şeydir. Yani aslında para diyecektim ama içimden aşk demek geldiği için aslında aşkın daha önemli olduğunu şimdi anladım. Öyle diyebilirim size.
Sevgi.
Tamam. Pa- e, sevgi için e, paraya ihtiyacımız var mı?
Paranın mutlaka ihtiyaç var ama e, para da bir yere kadar mutluluk getirmiyor bence.
Sevgiden yanasınız.
Aynen.
Paradan yana değilsiniz.
Aynen.
Size göre para mı, aşk mı?
Her ikisi de.
En önemlisi hangisi?
Bu zamanda, bulunduğumuz zamanda para. Kesinlikle.
Peki parayla aşkı bulabileceğimize inanıyor muyuz?
Para olduktan sonra zaten aşk kendi başına gelir.
Öyle diyorsunuz.
De öyledir.
Para aşkı getiriyor.
Şimdiki kızların baktığı şey para.
Evet.
Zaten yani öyle bir zamanda yaşarık ki, öyle bir memlekette yaşarık ki her şey para üstüne. Parasız şeyi bir tek annesi sever. Hani bir bir daha ki.
Sana göre para mı?
Aşk.
Aşk.
Evet.
Bak çok iki farklı bir düşünce var.
Evet.
Neden aşk?
E, mutlu olmadıktan sonra paranın değeri yok diye düşünüyorum.
Evet.
Yani bence öyle.
Herkesin fikri kendine göre.
Yani aş- aşkımız varsa paramız olmasa da olur diyorsun.
E, zaten paranın kıymeti yok işte dediğim gibi yani eğer aşkın var, aşkın yoksa da her şey yalansa olmaz değil.
Aşk da yoksa, para da yoksa
E, olmaz, hiçbir şey olmaz.
o zaman sana bol bol aşklı günler, sana da bol bol paralı günler diliyorum.
<laughs> Sağ olun.
Herkesin kendine göre versin Allah.
Amin.
<laughs>
Amin. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Aşk.
Aşk. Para diyen kimdi?
Biz.
Siz, sen. Sen paraya...
Aşka inanmıyorum ben.
Aşka inanmıyorsun.
Yok, hayır.
Aşka inanmıyorsun.
Tüm aşklarım benim.
Dilin yandı, dilin yandı belli.
Yok. Ben çok mutluyum, aşk.
Sen aşk diyorsun.
Evet. Onun iki yıllık ilişkisi var.
Tamam sana Tamam sana aşklı günler, sana da bol paralı günler diliyorum.
İnşallah.
Hadi görüşürüz. Aşkını yaşayan aşk diyor, parasızlığı yaşayan para diyor. Farklı, çok farklı. Merhabalar. Size göre para mı, aşk mı?
Ee, bence para.
Neden para?
Aşk diye bir şey yok. İnanmıyorum öyle bir şey.
Hiç yaşamadınız mı?
Yaşamışımdır. Ama inanmıyorum.
Varlığına inanmıyorum.
Ya varlığına inanmıyorum.
O yüzden para.
Evet, para.
Yani sizin aşkınız da sevginiz de her şey paradır.
E zaten öyle yaptılar düzeni. Düzen öyle. Şu anki yani şey yok. Anamızın babamızın zamanındaki sevgi, saygı, aşk, meşk o işler bitti. O filmlerde kaldı, dizilerde. Şimdiki evlilikler bile anlaşamadık, atar yüzüğü. E altında ne varsa evindir, arabandır, şeyindir hepsini ortak girer. Hepsini alır gider. Onun için bence para. Yoktur yani şey.
Aşk yok.
Aşk diye bir şey inanmıyorum, yoktur.
Evet. Peki.
Ayrılıkların temel sebebi de bu.
Evet.
Başka bir şey yok.
Ben size bol paralı günler diliyorum.
<laughs> Hepsi bize inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
<laughs> Bay bay.
Sağ olun. Afiyet olsun bu arada.
Teşekkür ederiz. Yerseniz size de
Teşekkür ederiz. Diyetteyim ben. Şimdi ee, size göre aşk mı yoksa para mı?
Aşk.
Neden aşk?
Çünkü ben de kendim çalışıp para kazanabiliyorum ama e, herkesten duyguyu alamıyorum. Kendi kendime de duygularım yetmiyor. Para benim için önemli değil. Kendim kazanabilirim.
Yani e, paranın aşkı getirmediğine inanıyorsun.
Aynen öyle. Önemli olan duygulardır.
Peki zaten getirse de ne olur?
Herhangi bir huzur olmaz, herhangi bir mutluluk olmaz. O yüzden para değil. Kesinlikle değil.
Ve aşkı tercih ediyorsun.
Aynen öyle. Ki bulamıyoruz birini, maalesef güvenemiyoruz ama yani para çok kolay kazanılacak bir şey. Ben kendim mesela çalışabiliyorum. Çalışıyorum, çok da güzel bir maaş alabiliyorum. O yüzden para için birine gerek duymuyorum.
O zaman ben sana bol aşklı günler diliyorum. Gerçek bol aşklı günler. Para içinde bol kazançlı günler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi sizlere göre aşk mı önemli yoksa para mı? Size göre.
Aşk.
Aşk size göre.
Aşk.
Size göre?
Aşk.
Aşk önemli. Peki parasız aşk olur mu?
Olur.
Nasıl olur?
Sevgi karın doyurur.
Çok güzel.
Bence bir yere kadar olur, sonra sıkıntı olabilir.
Sonra.
Evlilik falan <laughs> olursa.
Evet.
Evet.
Paranın bittiği yerde aşkın bittiğine inanıyorsunuz galiba.
Yani kısmen.
Kısmen. Peki yani en ağır bastıran gerçekten gerçek samimi duygularınızla gençliğiniz bir yana, ee, başınızdaki kavak yelleri bir yana koyalım. Aşk mı para mı gerçekten?
Aşk.
Aşk.
Evet.
Aşk.
Aşk. Aşk.
Aşk diyorsun. Sizlere ben de güzelliğiniz kadar güzel aşklar diliyorum.
Ayıcık
Ayıcık sizin olmadı. Ayıcık programımızın konsepti olarak bizimle birlikte. Ben size sonra ayı bulurum, size ayı ben hediye ederim.
Burada ana olarak kalsın geleceğin psikologları.
Aşk.
Aşk olur.
Aşk.
Parasız aşk olur mu?
Olmaz ama tabii insan birlik olduktan sonra her şeyi başarabileceğini düşünüyorum. Yani.
Parayı, para bir yere kadar diyorsunuz.
E tabii sonuçta insanın kendisini anlaması gerekiyor önce.
Aşk sonsuza kadar. Evet. Siz aşktan yanasınız. Peki size göre para mı aşk mı?
Kesinlikle. Aşk.
Aşk size göre de. Siz de aynı düşüncede misiniz?
Evet.
Peki de beyefendiye soralım. Size göre para mı aşk mı?
Bana göre para.
Burada bulunma sebebin zaten para.
Paradır. Aynen öyle. Para varsa huzur var.
Peki parayla aşk ne, ne kadar uzun ömürlü olur?
Çok uzun ömür olur ya.
Olur. Para olduğu müddetçe olur.
Aynen öyle.
Paranın bittiğini varsayalım.
Bitmez. Para bitmez kral ya.
Para bitmez.
Yok bitmez.
Parayı her türlü kazanırım diyorsun.
Aynen öyle.
Ve aşkı da her türlü alırım diyorsun.
Aynen öyle.
Aşk mı yoksa para mı? Aşk diyorsun. Neden aşk?
Evet. Çünkü aşk daha değerli. Aşk olunca her şey olur zaten.
Aşk olunca para olabiliyor mu?
Evet.
Hayır.
Bence olur. Birlikte çalışıp kazanabilirler mesela aşk olunca. Ama para olunca e, gerçek aşk, değer, sevgi hiçbir şey olmaz.
Çok güzel.
Bence ben böyle düşünüyorum.
Paralı aşkların ömrü nere- nereye kadar? Pazara kadar.
<laughs> Şey e, Ercan'a kadar burada.
Size göre aşk para.
Bana para.
Sana para. Tamam. Tamam.
Ben çünkü abi parayla her şey mutlu olabilirsin. Gidersin tek başına tatile gidersin ama aşkla olmuyor. Üzüyorlar bunlar. Gerek yok.
Ama ben, ben şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim size.
Gerek yok.
Ben size oyuncak ayı verdim ama belli ki ayılarla karşılaşmışız.
Evet.
O yüzden aşktan yana dilimiz yandı ve e, paracısınız.
Ya hayır, paracı değilim. Mesela ben bir erkeğin parasına bakmam. Ama erkek mi para mı dersen parayı seçerim. Erkeği seçmem yani. Ben böyle.
Parayla, parayla erkeğe erişebilir misin?
Hayır. Niye erişeyim?
Tamam. Sen parayla ben güçlüyüm diyorsun.
Evet.
Sana bol paralı günler, sana bol aşklı günler. Sana ne dileyeceğim konusunda ikide kaldım. Parayı kazan, aşkı al.
Abi benim param da aşkım da yanımda zaten.
Tamam. Çok güzel.
Neyi seçeyim? Parayı seçiyorum.
Neden para?
Ee, materyalist baktığım için parayı tercih ediyorum.
Aşksız yaşanır mı?
Yani aşk değil de daha çok bir tutku. Ee, bir tutkuyla başlar. Daha sonra o tutku ölür ve sıradanlığa evrilir evlilik. Öyle düşündüğüm için parayı tercih ediyorum.
Peki parayla mutlu olabiliyor musun?
Ee, hayır ama mutsuzluğu önlüyor diyeyim. Mutsuzluğu önlediği için parayı tercih ediyorum.
O yüzden parayı tercih ediyorum.
Aynen. Hı hı.
Ben de sana bol bol paralı günler diliyorum.
Teşekkürler.
Bana göre sevgi önemli. İkisi de değil.
Sevgi önemli.
Evet.
Parasız da olsak, aşksız da olsak e, sevgi daha önemli diyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki sevgiyi nasıl e, tanımlarsınız?
Sevgi nedir? Aile sevgisidir, bağlılıktır. Yani
Bunun yerini para tutmuyor size göre herhalde.
tutmuyor.
Tutmuyor. Aşkın yerini de tutmuyor.
Evet.
Sevgi çok önemli. Peki paranın e, aşka erişebileceği inancınız var mı?
Yani bir bağlamda erişebilir ama o gerçek aşk değildir. Evet.
Tamam. Size bol sevgili günler diliyorum ben de. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Yani duruma göre değişir şimdi. Para aslında her kapıyı açar mantıken.
Evet.
Biz genç gözüyle aşk deriz ama hayatın gerçeği paradır.
Çok güzel. Peki parayla aşka ne kadar erişebiliriz ve ne kadar uzun ömürlü olabilir o aşk?
Ya parayla elde edilen aşk menfaat üzerine kurulu olduğu için bence çok gerçekçi olmaz zaten. Parayla aşk elde edemezsin. Belki sahte bir şekilde elde edersin.
Peki tekrar soruyorum. Aşk mı para mı sizin için?
Yani duruma göre değişiyor. Bunun yüzdeliği vardır. Tamamen aşk da diyemem, tamamen para da diyemem. Öyle değil mi?
Evet. O zaman ee, para da aşkla bir arada diyorsunuz.
Kesinlikle.
Size göre aşk mı para mı önemli?
E vallahi benim için aşktır. Para, para, para nedir?
Sizin için aşk önemlidir.
Aşktır.
Parasız aşk olur mu?
Olur olur.
Parasız saadet oluyor.
Olur olur.
Ne diyordu eskiler? İki gönül bir olunca çak çak.
Samanlık seyran.
Çok güzel. Teşekkür ederiz. Eskiler e, iki gönül bir olunca samanlık seyran olur diyorlardı. Ve şu an e, eskilerden bir teyzemize sorduk ve aşkın önemini anlattı bize. Belli ki aşk onun için çok önemli ve önemli olmaya da devam edecek ve bu çok güzel bir şey.
Aşk.
Aşk neden aşk?
Bilmem.
Yani parasız aşk olur mu?
Ben parayı kendim bulurum ya.
Aşkı kendin bulamıyor musun?
<laughs> Yok.
Aşkın seni bulmasını istiyor musun?
Evet. <laughs> Nereye çıkacağım şimdi ben?
Evet, çok farklı.
Aşk istemiyorum.
Aşk istemiyorsun. Yani kısacası sizin için aşk önemlidir, doğru mu?
Evet.
Aşkı bulmak istiyorsunuz.
Evet, param var.
Paranı, paranın aşkı getirdiğine inanmıyorsunuz.
Hayır.
Ve siz aşktan yanasınız.
Evet.
Ben de sana bol bol aşklı günler diliyorum.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkürler, iyi günler.
Görüşürüz. Mersi.
E, eskiden aşktı, şimdi para.
Öyle mi?
E para yoksa aşkın bir şeyi var mı?
Peki yani para, peki para aşka götürüyor diyorsunuz.
Karın doyurur mu? Yok. O eskiden de o. E, yardımcı olur.
Ne kadar ömrü olur sizce o aşkın?
Hayır, para zaten bilin, e, birinde para varsa ona hemen aşık olurlar. Bilin.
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 Bilmek.
Peki şöyle bir şey sorayım.
<laughs> Soruyu, soruyu da anlamadım. Soruyu bir daha sor.
Size göre aşk mı para mı önemli?
Ya aşktır herhalde ama para da artık önemlidir.
Peki işte ben de soruyorum. Para sizi aşka götürür mü?
Yani gen, gen- bence gençken önce şey derler, aşk derler.
Evet.
Yaş ilerleyince de görürler şu aşk bir şeye yaramaz.
Evet.
Paraya döner iş.
Yani şunu diyebilir miyiz? Parayla aşka gidiyoruz.
E öyle oluyor bu, bu zamanda.
Peki o aşkın ömrü olabiliyor mu?
Yok.
Para bitince aşk bitiyor.
Evet. İkisi ve ikisi beraberdir zannedersem.
Siz aşktan yanasınız ama. Siz aşktan yanasınız.
Aşktan yanayım tabii ama yani e, bizim ye- memleketimizde aşk çok uzun sürmez para yoksa.
Ben ben de size bol bol aşklı günler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah size de öyle.
Sağ olun, çok mersi.
Çok mersi.
Önemli çünkü paraya para para her zaman gelir.
Buraya kameraya bakalım. Para her zaman gelir ama aşk her zaman bulunmaz.
Evet. Evet.
Peki para aşkı getirir mi size göre?
Get- getirmez.
Getirmez.
Evet.
Hangi aşkları getirmez? Gel size göre.
Genel.
Genel mi, gerçek aşkları mı?
Genel.
Genel aşklar.
Evet.
Tamam. Sana bol aşklı günler.
Sağ ol.
Önce aşk sonra para.
Önce aşk sonra para.
Aynen.
Ee, parasız aşk oluyor mu?
Parasız aşk olmaz.
Aşk olduğu zaman para geliyor mu?
Para olduğu zaman aşk da olur.
Ama önce aşk dedin sonra para senin için.
Evliyim o yüzden.
Tamam. <laughs> Tamam, evli olabilirsin. Öncelikle aşkın diyorsun.
Yani
Benim kulağıma söyleyebilirsin gerçeği ama. Yani öncelik paraysa söyleyebilirsin, sıkıntı yok.
ya iç- içimdeki düşünceler öyle.
Evet.
Ama dışarıya yansıttığım öyle değil.
Öyle değildir. Anladım.
Evet.
Sana eşinle bol aşklı günler, kendine de bol paralı günler diliyorum.
Tabii ki.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi.
Sağ olasın. Mersi.
Bence para.
Neden? Para, bir dakika. Para diyorsun ama aşksız yaşanır mı?
Parası. Ama parasız aşk olmaz.
E peki paralı aşkın ömrü nereye kadar? Gittiği yere kadar mı? Yani parayla e, aşkı satın almak gibi bir şey anladım ben. Doğru anlamışsam. O da gittiği yere kadar tabii. Para bitti, aşk bitti. Aşk biter, parasız bitermiş aşk. Size göre para mı aşk mı önemli?
Tabii ki para.
Aşksız yaşanır mı?
Parasız yaşanmaz ama aşksız yaşanır.
Peki.
Paranız olduğu zaman illaki aşk olur zaten.
Peki para, paramız olduğu zaman aşkımız olur diyorsunuz. Böyle durumlarda aşkın ömrü uzun olur mu sizce? Para bitince ne olacak?
Para bitmez. Yani aşk mı para mı diyorsunuz ya.
Tamam.
Parayı seçerseniz zaten para bitmez.
Peki ama bir, bir
Ama paranız olduğu zaman sürekli sizin yanınızda olanlar olur.
tamam. Ee, varsayalım ki paramız bitti. Aşkımız da bitecek. Ne olacak o zaman? Hem aşktan olmuş olacağız hem paradan.
Aa, şu devirde zaten aşklar da çok uzun sürmediği için.
Evet, siz parayı diyorsunuz.
Para tercihimdir.
Size bol paralı günler ve gerçek aşklı günler diliyorum.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
Paraya dayalı olmayan aşklar diliyorum.
İnşallah.
Size göre para mı önemli, aşk mı önemli?
Her ikisi de önemli.
En çok hangisi önemli size göre? Peşinizden geliyorum bu arada.
Her ikisi de.
Her ikisi de önemli. Size bol para ve aşk diliyorum. E, para mı önemli, aşk mı önemli? Şöyle dönelim.
İkisi de.
İkisi de önemli.
Evet, kocamı da severim, parayı da severim.
Kocamı da severim, paramı da severim. Çok güzeldi.
Evet.
Bir saniye dur, dur hemen kaçma. Peki e, paran olmazsa aşkın olabilir mi?
Olur.
Aşk varsa e, para olmazsa olur mu?
Aşk varsa para da olur.
Nasıl olur o?
Çalışın, birbirini seversen.
Evet.
Çalışın, paran da olur.
Parayı kazan. Sen hem aşktan hem paradan yanasın.
Evet.
Sana bol kazançlı günler ve bol aşklı günler dilerim eşinle.
Teşekkürler hepimize.
Ömür boyu.
Kolay gelsin. Bay bay.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ve bir çift yakaladık şimdi. Şimdi size soruyoruz. Önce beyefendiye soracağız. Size göre aşk mı önemli, para mı önemli?
İkisi de önemli. İlk başta para önemli.
Para önemli.
Para olmazsa aşk olmaz.
Peki paralı aşkın ömrü ne kadar olur sizce?
Paralı.
Para olmazsa aşk olmaz dediğinizde ben şunu anlıyorum. Yani param varsa aşkım var. Para bitti ne olacak?
Para bitti, aşk bitti. Herkes evine gitti.
Aşk bitiyor. Demek ki ömürlüktür parayla olan aşk.
Evet.
Peki hanımefendiye soralım. Size göre para mı önemli, aşk mı önemli?
Ya para gerekli ama bence aşk önemli. Hani sevmek önemli. Ama her şeyi paraya bağlamamak lazım.
Aşkın paraya ihtiyacı yok diyorsun.
Bence de yok.
Size bol aşklı günler, size de parayla bol aşklı günler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Hayır.
Ama ben öyle anladım.
Şimdi sen parasız
Evet, doğru söylüyor.
Ben öyle anladım.
aşk olur mu?
Şimdi parasız...
Parasız bir yere gidip bir şey yiyebilir misin?
Yetebileceği kadar.
Bir yere gidebilir misin? Bir yere götürebilir misin?
Evet.
Olur mu?
Tamam. Şimdi orada bunu bunu söylerken şu ezikliği yaşayabiliyoruz.
Olmaz.
Param yoksa eşimi, sevgilimi, partnerimi bir yere götüremem. Orada bir eziklik yaşarsınız ama hanımefendinin görüş açısına baktığımız zaman aşk daha önemli diyor. Çünkü birbirini seviyorsan aç da kalırsın.
Evet.
Parasız da kalırsın.
Gerekirse paylaşırsın,
Gerekirse paylaşırsın.
Ben öyle bir şey öyle bir şey görmedim.
aç da kalırsın.
Herkes bırakıyor, gidiyor, ayrılıyor, boşanıyor para bitince.
Benim düşüncem öyle.
Genelde görüyoruz yani televizyonda gördüklerimizi, yani sen kendin görüyorsun yani, evet. Değil mi? Para bitti, aşk bitti. Yalan mı yani? Hangisi katlanabiliyor? Kim katlanabiliyor ya? Nereye kadar katlanır? Nerede yayınlayacaksınız?
Gündem Kıbrıs'ta yayınlayacağız. Yarın akşam saat yirmide. Teşekkür ederim. Size boş, bol aşklı günler diliyorum ama ben.
Teşekkür ederim.
Tamam mı?
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sizin için para mı önemli, aşk mı önemli?
Bence aşk.
Neden aşk?
Çünkü para gelip geçici yani, bir insan sevmiyorsa o kişinin parasını ne yapsın ki yani? Yani benim düşüncem öyle.
Aşk parayı getirir mi sence?
Yani getirmez ama bilmiyorum, eğer bir ilişkin olacaksa arada aşk olmalı, sevgi olmalı. O kişinin parası için hani ne yapmak gerekiyor ki? Yani benim düşüncem öyle.
Ya. Peki sana göre para mı aşk mı?
Vallahi aşk diye bir şey yok abi bence. Para.
Sence para.
Yani para.
Peki para aşkı getirir mi?
Getirir. Para her şeyi getirir.
Paralı gelen aşkın ömrü ne kadar olur sence?
Uzun olur. <laughs> Çok uzun olur.
Peki param bitti ne olacak?
Yol vereceğim.
Sana yol verecekler, senin paran bitti.
Ha, o da var da ya.
O zaman hem aşk, tamam hem aşktan olacaksın hem paradan olacaksın ama.
Mantıken o. Her ikisi. Orta bence o zaman. Değil mi? Mantıken öyle.
Sen hem para hem aşk diyorsun.
Aynen o.
Sana paralı aşklar değil, gerçek aşklar ve para diliyorum. Sana da aşk diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun. Ne kadar uzunsun öyle maşallah.
Eşim arkadan beni takip ediyor eşim arkadan.
Gelsin eşin, önemli değil.
Para mı aşk mı önemli senin için?
Yani para galiba ya. Her şeyden önce para geliyor. Her şeyin başı para bence gördüğüm kadarıyla.
Peki para aşkı getirir mi?
Para aşk getirir sanatçılara baktığımızda, büyük adamlara baktığımızda yanında genç sevgilileri var. Kızlar da yani paraya önem salıyorlar.
Ha sen buna bakıyorsun. Param olursa genç sevgilim olur.
Benim değil yani. E, yani mantıken insanlara bakarsanız e, para aşkı getiriyor.
Senin değil. Yani o mantıken düşün. Peki paralı aşkın ömrü uzun olur mu sence?
Olmaz.
Param bitince aşkın da bitiyor.
Biter ama evet. Bir anlamı yok.
Yaşamanın bir anlamı kalmıyor.
Evet. Zaten büyük gelişmiş ülkelerdeki yaşam standartları her zaman nedir? Paralarının fazla olmasından dolayı. Ama gelişmemiş ülkelerde bakarsanız hep kavga, şiddet için maddiyatın az olmasından dolayı.
Evet. O zaman ben size hem para hem de eşinizle aşk diliyorum.
Ben o şekilde bakıyorum. Teşekkür ederim. En iyisi, en güzeli bu.
Evet, teşekkürler.
<laughs> Kolay gelsin.
Sağ olun, mersi. Sana göre aşk, aşk mı para mı önemli?
Bana göre aşk önemli.
Para.
Sana göre para önemli.
Evet.
Paranın aşkını aşkı getireceğine inancın var mı?
Evet.
Paranın getirdiği aşkın uzun olacağına inanıyor musun?
Hayır.
E o zaman neden para da aşk değil?
Hayatımda aşk hiç olmadı.
Hiç mi olmadı?
<laughs> Hiç olmadı. O yüzden inanmıyorum aşka.
Olmadı, ol, ya hayatında olmayan bir şeye nasıl inanmıyorsun? Denenmişliği yok.
Olmadığı için inan inanmıyorum.
O
Hep
Tecrübelere göre.
bence olmuştur, dilin yanmıştır.
aynen.
O yüzden aşka inancın bitti.
Yok, olmadı.
Paranın daha güçlü olduğunu düşünüyorsun. Parayla her şeyi alabileceğini düşünüyorsun. Aşkı alabilir misin? Ona ne bakıyorsun? Ben sana soruyorum.
Vallahi
Alabiliyor musun?
Alamam herhalde.
O zaman aşk galip gelmeli.
ben de öyle. Ben de işler öyle işliyor.
Sana göre para mı aşk mı?
Aşk tabii ki de. Çünkü çok sevdiğim bir sevgilim var.
Hı hı.
altı yıldır da birlikteyiz. <laughs> O yüzden aşka inanıyorum. Paranın pek huzur getireceğine inanmıyorum.
Para kazanılır nasıl olsa.
Evet.
Aşk kazanılmaz.
Evet. Zor kazanır.
Aşk ne yapılır peki? Aşk sana göre ne yapılır?
Aşk huzurdur bana göre.
Bulunur, sahip çıkılır.
Evet.
Ona sahip çıkarsın, paraya ihtiyacın olmaz.
Evet. Evet.
Sana ben bol aşklı günler diliyorum. Sana da parayla <laughs> hadi gerçek bir aşkı inşallah bulursun diyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Çok mersi. Ee, size göre aşk mı? Bir tutun şunu. Yoksa para mı?
Bana göre aşk.
Sana göre aşk. Peki ee, aşk tek başına yaşanır mı parasız?
Yani yaşanır ama belli bir para olması gerek ama tabii ki yaşanabilir. Niye yaşanmaz?
Parasız aşk yaşanıyor. Evet, bugün vatandaşımıza aşk mı para mı diye sorduk. Bir kısım aşk dedi, bir kısım para dedi. Kimileri parayla paranın aşkı getirebileceğine inandı. Kimilerin aşkın tek başına galip geldiğine inandı. Bana soracak olursanız para benim için hayatı kolaylaştıran bir şeydir. Günlük yaşamımızda aldığımız zevklerimizin dozajını arttırmaya yardımcı olur. Toplumsal ve bireysel refah her zaman eğridir.
Paranın miktarı ne kadar çoğalırsa çoğalsın katkısı marjinaldir veya değildir. Ama her bireyin kendi kazandığı miktarı ne ise onun için anlam o ifade ediyor. Onun bütün dünyası o kazandığı, o sahip olduğu miktardır. Yani şöyle e, küçük bir örnek vermem gerekirse elli metrekarelik bir evin içerisinde çalışan bir anne baba, okula giden bir çocuk ve okula gitmeyen bir çocuk düşünün. Ama o kadar huzurlu, o kadar mutlu bir yuva ki hiçbir paranın miktarıyla, değeriyle o yuvayı, o mutluluğu bozamazsınız. Öte taraftan milyonlar harcayıp görsel olarak devasa şatolar gibi evlerde yaşıyoruz ama yuva değildir. Huzur yok, mutluluk yok. Yani kısacası bana sorarsanız benim için aşk çok daha önemlidir. Onu satın alabileceğimiz hiçbir para miktarı yoktur. Para gelir geçer, aşk gelir geçer diyenlere de şunu söyleyeceğim. Gerçek aşkı bulursanız ölünceye kadar sizinle birlikte gider. Ben aşktan yanayım. Peki sizin için aşk mı, para mı? Yani kısacası bana sorarsanız benim için aşk çok daha önemlidir.
Para mı aşk mı?
Para.